Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle alışveriş videosu çekeceğim. Alışveriş videom hmm, şeyle alakalı. Tabii ki de okul için şeyler aldım. Bu kez işte yeni. Evet, tek tek tanıtacağım size. Bunu yeni aldım. Şöyle göstereyim size yakından. Görmüyorsunuzdur herhalde. Durun, hatta Leni işte görüyorsunuz. İşte şöyle bir resim çıkartıyor. Hello Kitty'li. Evet. Şöyle bunu bir hediye verdiler. İçinde Hello Kitty'lere boğdum kendisini. Küçük bir kalp de çizmiştim. Bunu da yeni aldım. İşte ee, varaklar. Şey, bir dakika. <laughs> Silgileri toplaya toplaya silgi oldum. Evet, silgilerimi göstereceğim. Bu silgim. Bu da silgilerim. Ayakkabı şeklinde. Bir dakika, diğer ayakkabını götüreyim. Ay. Yo. İşte ayakkabı silgilerim. Evet arkadaşlar, gözlüklü silgilerim. Lay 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 lay. Bunu herhalde anlamışsınızdır. Bunu söyleyeceğim. Bir de bunlar kopuyorlar yani. Evet, kanaatla işletmek için. Şöyle yıldızlı aldım. Çiçekli mi yıldızlı mı aslında farkında değilim. Üç tane. İşte bu, bu ve bu. Evet, telefon şeklinde de var. Alo alo. Evet, silgilerim bu kadar. Evet, şöyle bir kitap arasına koyan aldım. Evet, isterseniz göstereyim şu küçük kitabımda. Aslında bu kitabımı ben bitirdim. İşte şöyle sizin için birisini feda edeceğim. İşte birini çıkartıyorsunuz. Sanki burada kalmışsınız. Aslında ben burada değilim. Sanki burada kalmışsınız ama aslında ben burada değilim. Şöyle ha, yapıştırıyorsunuz. Böyle kalıyor. Türkiye'de bundan var mı bilmiyorum. Ben Türk vatandaşı değilim. Sadece Türk dilini biliyorum diye bana Türk e, dili daha iyi, güzel geliyor diye Türk dilinde konuşuyorum. Hadi neyse. Sonra şöyle bir kalem yalanlarım var. Biri açık, diğeri kapalı, diğeri de kapalı. Bunları aldım. Sonra bir tane daha silgi. İkinci silgim. Kaşlı gözlü filan. Evet. Ah.
Sonraki sticker şöyle bu ve bu. Evet, bunlar stikerlerdi. Ee, ön gözlükler bu kadardı. Diğer göze gidiyorum. Orada kalemler çok. Kitabımı iyileştireyim. Heh. İşte şöyle bir kırılmaz bir şey kalemim var. Loli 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 lo. Şöyle katlıyorum. Evet. Şöyle bir kesinim var. Bir tane daha kalemim var ama bu kırılıyor. Şöyle bunlu filan bir yazı için şeyim var. Yani bu resmi de böyle yapınca değişiyor. Evet, bir tane e, bilmiyorum buna. Cetvel, cetvel var. Kalem, karandaş, kalem, yeşil kalem. Yani hmm, bilmiyorum. Bir dakika. Ben bilmiyorum da renkli. İşte bu renkte bir kalem. Yine karandaş. Ee, bilmiyorum artıcı. Şöyle göstereyim bunun üstünde. Birazcık zor. İşte şöyle artıyor. Evet, bunu da geçelim. Bir tane de daha yeşil, yeşil kalemim var. Kırmızı kalemim var. Mavi kalemim var. Ee, yine yeşil kalemim var. Şimdi sıra geldi defterlere. Ay, özür dilerim, ben renkli kalemlerimi göstermeden geçemem. İşte şöyle bir şey aldım. Açıp gösteremeyeceğim ama yine de göstereceğim. Ay düştü, yine düştü ya. Üf ya. Üf, üf. Kez de düşmesi olmuyor sanki. Evet, gördünüz. Umarım görmüşsünüzdür. Yani yine de göstereyim ben. Bir kez daha göstereyim. Ay gösteremiyorum ki bir türlü. Ha işte böyle renkli kalemler. Evet. Şimdi sıra geldi defterime. İşte bu benim defterim. İşte içerisine, içerisinde şöyle şeyler var. Winx resimleri. Winx kızlarının resimleri daha doğrusu. Evet, şöyle ev tapşırık. E, öğretmen eve ne veriyorsa burada yazacağım. Yani, yani yarısı, yarı sayfası böyle. Ben size e, sonraki sayfaları göstereyim. İşte yarı sayfası da böyle. Evet, bu da bitti.
Evet, bunları aldım, gördüğünüz gibi göstermiştim. Biraz işte bunu da aldım şimdi. Ha, bu arada oradan bir tane kitap aldım. Dün almıştım yani. Ee, dün vakit olmadığı için saat on birde geldiğimiz için uyudum. Ee, şimdi bir tane daha kitap almıştım. Yani dün uy- uykum yoktu diye o kitabı okuyup bitirdim. Göstereyim bir dakika. <laughs> İşte. En sihirli nağıllar. Azerbaycan dilinde olduğu için umarım en yaxşı sihirli nağıllar diye, diye geçiyor. Ee, Azerbaycan sözü. En yaxşı sihirli nağıllar. En sevdiğim. İçerisinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi tane metin var. Hepsi de beş sayfalı. Söyleyeyim. Güzel ve e, çirkin. Alaaddin'in sihirli çırağı. Gö- e, mavi kuş. Küçük mak. Kış e, hikayesi. Ağaç, e, ağaca ve yedi, yedi cüceler. Burun e, cüceler. <laughs> Burun cüce daha doğrusu. Bu, bu kitabı ben okuyup bitirdim. Ee, içerisinde korkunç korkunç şekiller var. O yüzden yedi yaş üstte plus için öneririm. İşte ilk korkunç şekil bu. Çirkin, güzel ve çirkindeki. Sonraki korkunç şekil. İşte yılanlar. dokuz yaş plus için tavsiye ediyorum. Yeniden söylüyorum. Çok korkunç resimleri var. Yani bazıları güzel ama bazıları da çok korkunç. Evet, diğeri bu. Umarım bunu iki yaşlı falan çocuklar izlemiyordur bu videomu. İşte bu. İşte göstereyim. Çok korkunç. Bazıları çok çok korkunç. O yüzden sekiz yaş pluslar için öneriyorum. Benim videom bu kadardı. Yani şunu da göstereyim. Göstermiştim. Paris üzerinde yazılıyor. Şunu da göstermiştim. Son, sanki şunu göstermemiştim gibi. Bir arada, bu arada orada oyuncakçı vardı. Oyuncakçıdan da e, bunları aldım. Benim yeni verdim. İşte yüzünü göstereyim. Sonraki bu. İşte Monster High'lardan.
Diğeri de işte bu. Saçı da çok güzel. Çok hoşuma gitti. Ha, önceki e, pininim de burada. Bu kırık olduğu için yenisini aldık. E, bir yıldır bunu işletiyorum. Ha, oradan e, Samsung Galaxy üç için üç değil aslında, beş aslında. Bunu da aldım. E, kulaklık birbirine dolaşmış. Bir tane de saat aldım. Onu da göstermeden geçmeyeyim arkadaşlar. İşte çok sevdim bu saati ben. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.